İl Müdürlüğümüz, Bakanlığımız ve Valimizin talimatları çerçevesinde ilimizde gıda denetimlerini gerçekleştirmekte ve bu kapsamda da vatandaşlarımızın sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşması için aralıksız denetimlerimiz devam ediyor. Yaklaşık iki hafta önce ilimizdeki bir okulda yapılan kermeste yaklaşık dört yüz öğrencimize sucuk ekmek dağıtımı gerçekleştirdi ve bu dağıtımdan sonra yedi öğrencimiz hastanelerimize başvuruyor. İl Sağlık Müdürlüğümüze yaptığımız koordinasyonda bu yedi öğrencinin tedavilerinin yapılarak aynı gün taburcu edildiği tespit edildi. Daha sonra bakanlığımız olarak da biz il müdürlüğümüz olarak da ilgili okula giderek gıda denetimleri kapsamında sucuktan numuneler aldık ve numunelerimizi de Gıda Kayseri Gıda Kontrol Laboratuvarı'na teslim ettik ve bu laboratuvar muayenesi sonucunda da bu sucukların Türk Gıda Kodeksi'ne uygun olduğu ortaya çıktı ve aynı zamanda sucuğu satan işletmeye de gerekli denetimlerimizi gerçekleştirdik. Tabii burada seksen kişi zehirlendi iddiası basına yansımıştı. Tabii bu seksen kişi değil, aslında yedi öğrencimiz bununla alakalı bir sıkıntı yaşadılar. Bunlar da aynı gün hastaneye başvurup aynı günde taburcu edildiler. Bizim gıda denetimlerimiz aralıksız devam edecek olup sağlıklı ve güvenli gıdaya ulaşmak için elimizden gelen çalışmalara devam edeceğiz.